Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'ten herkese merhabalar. Bugün Kırgızistan Bişkek market fiyatlarına bakacağız. Onun için Globus diye bir süpermarkete geldim. Şimdi buradaki fiyatlara bakalım. Pazarda fiyatlar çok daha uygun olabilir. Hadi bakalım Globus'un içine girelim. Bakalım market fiyatları Bişkek'te, Kırgızistan'da nasılmış? Hep beraber görelim. Evet, şimdi burada çocuk bezleri var mesela örnek olarak. Pampers Prima, bizdeki Prima. Normal fiyatı altı yüz elli altı som, on ikili çocuk bezi. Şimdi şuradan başka bakalım. Mesela şu on beş tanesi beş yüz elli dört som. İndirimde olanlar da var. İndirime girmiş tabi, normal fiyatları daha yüksek. Çoraplar var elli yedi som. yetmiş bir som. Colgate Optic White indirime girmiş. İndirimi söylemiyorum fiyatını. Neredeyse yarı fiyatını, siz öyle düşünün. yetmiş beş mililitre dört yüz on sekiz som. Tabi bu indirimler her zaman böyle olmuyor. Şu an indirimli fiyatı yakaladık. Neredeyse yarısına düşmüş. Ben normal fiyatını yazıyorum. Siz ona göre indirimini düşünün. bir buçuk litrelik Coca-Cola yüz beş som. Şöyle bir ekmek yirmi altı som. Şöyle geleneksel Kırgız ekmekleri de var. yirmi som ve otuz bir soma. Fiyatlar değişiyor, ekmek fiyatları. Tuvalet kağıtları var. Bildiğimiz markalardan söyleyeyim. Papia üç kat sekizli iki yüz on dört som indirimde. Normal fiyatı iki yüz altmış sekiz som. Papia üç katlı on iki rulo üç yüz doksan iki som. Tabi daha ucuz markalar da var. Burada değişik Lay's çeşitleri var. Türkiye'de az bulunan farklı Lay's çeşitleri var. Bir tanesinden örnek vereyim. Şu yüz kırk gramlık Lay's yüz kırk bir som. bir litrelik meyve suyu doksan dört som. Şöyle elmalı ve ananaslı şu marka, Rich markalı bir litrelik meyve suyu indirimle beraber yüz kırk sekiz somdan yüz on dört soma inmiş. Su fiyatlarına bakalım. Bonaqua, Coca-Cola'nın markası. bir litrelik su yirmi sekiz som. Soğuk çaylar var. Fusti'ye bakalım. bir litrelik Fusti yetmiş dört som. bir litrelik Pepsi yetmiş altı som. bir buçuk litrelik Pepsi ise yüz on beş som. Ben merak edenler vardır içki fiyatları. Ünlü içkilerden birkaç tanesini gö- göstereyim. Jack Daniels bir buçuk litre bin dokuz yüz yirmi som. bir litresi ise üç bin üç yüz doksan som.
Şurada Tuborg var. Yarım litre Tuborg seksen dört sommuş. Şurada Türk markası Efes var. Efes Pilsen yarım litrelik Efes Pilsen doksan beş som. Ben marka falan bilmiyorum. O yüzden kafama göre bir şey göstereceğim. Mesela şurada İtalya bayrağı var. On, ondan göstereyim. Şu marka sanırım şarap bu. dört yüz seksen iki sommuş. Burada da vodkalar mı var? Aynen, Kırgız vodkası göstereyim. O da beş yüz on yedi sommuş. Çamaşır tozlarını göstereyim. Persil renkliler için yedi yüz doksan bir sommuş. üç kiloluk. Tabi bu şu an indirime girmiş. beş yüz kırk dokuz. Bugün normalde bu kadar indirim olmazdı. Değişik şekilde bu şu, bugün aşırı fazla bir indirim var sanırım. Şimdi bir buçuk kilo Ariel beş yüz elli dokuz som. elli gramlık Snickers elli som. Twix var. Yine elli gramlık Twix kırk dokuz som. elli som. Ülker Alben'in şu çikolata otuz iki somdan yirmi üç soma inmiş, yirmi dört soma inmiş. Mesela şurada şöyle Türk lokumları var. Mesela şunun fiyatı yüz doksan iki sommuş. Türk lokumu. Şöyle bir tablet çikolatanın fiyatı Nestle'nin yüz bir som. Milka'ya bakarsak yine bunlar da tablet çikolatalar yüz bir som. Şurada gördüğünüz bir litrelik kola, Pe-, Fanta ve Sprite hepsi yetmiş sekiz som. iki litrelik kola, Fanta, Sprite hepsi tek tek yüz otuz üç sommuş. Sütler var. bir litrelik süt elli altı som. dokuz yüz gramlık yoğurt ise Türk yoğurdu bu. Burada ayran deniyor yoğurda. seksen bir som. yedi yüz gramlık şöyle bir ketçapın fiyatı yetmiş som. iki yüz elli gramlık bir peynirmiş. yüz doksan altı sommuş bu peynir. Şöyle bir salam ise dört yüz on som. Şöyle bir salam. bir kiloluk salam. Şöyle bir enerji içeceği yarım litrelik yetmiş altı som. Onlu bir yumurta yüz yirmi altı soma satılıyor. Onlu bir. Şu an bir Haziran ve salatalık fiyatları seksen beş som. Domates ise yüz on beş som. yüz soma da bulabilirsiniz başka marketlerden. Mesela havuç var, kırk iki som havucun kilosu. Patates var, kilosu yetmiş üç som. elli soma da patates var. Soğanın kilosu elli beş som. Unlar var, Kırgız unları bir kilo un seksen sekiz som. bir litrelik yağ yüz kırk dokuz somdan yüz yirmi beş soma inmiş. Red Bull'lar iki yüz elli mililitre yüz yirmi dört som.
Burada noodle, noodle artık çok aşırı derecede tüketiliyor. Şunlardan örnek vereyim. yetmiş beş gram otuz altı som. Buradan noodle yemek bayağı yaygın. Rolton marka da ünlü. doksan gramı yetmiş üç sommuş. Kova şeklinde olanlar daha pahalı oluyor. Şunlar mesela altmış beş som, yüz on grammış. Ton balıkları var. Şöyle bir ton balığı yüz elli beş somdan yüz yirmi dokuz soma inmiş. Ton balığı ise yüz sekiz som. Daha ucuzları var. Şu ton balığı yetmiş beş som. Domates salçası var. Şu domates salçası yüz dokuz som. dokuz yüz gram. Sultan diye bir Kazakistan markası var. dört yüz gramlık makarna yetmiş som. Spagettiler var. Şu spagetti dört yüz gramlık, bu da altmış dokuz som. Yaşar marka makarna otuz sekiz som. Nutellalar var. altı yüz otuz gram beş yüz elli dokuz sommuş şu Nutella. Burada Sovyet ülkelerinde çok yaygın olarak görebileceğiniz süt reçeli. Türkiye'de çok az da bulunsa da. Mesela şu beş yüz gram yüz yirmi iki som. Tadı güzel, denemenizi tavsiye ederim kesinlikle. Şeker, şu Akkant kendi ürünleri dokuz yüz gram yüz yirmi iki som küp şeker. Böyle çaylara bakalım. Mesela şu çay yüz gramlık çay yüz dokuz somdan satılıyor. Nescafe Classic altı yüz gram Nescafe Classic yüz yetmiş altı som. Şu marka kahve kırk yedi buçuk gram iki yüz kırk üç som. Şöyle kutu bir kurabiye bisküvi tarzı şöyle bir şey alırsanız bir nokta iki kilo olması gerektiği yazıyor. beş yüz seksen dokuz sommuş şöyle bir bisküvi paketi. Bizde Ramazan bayramında böyle kilo kilo satılan şekerler burada normal zamanda da satılıyor. Türkiye'de bayram bittikten sonra genelde kalkıyor. Kiloyla şu çikolatadan almak istiyorsunuz. Bir kilosu üç yüz kırk sekiz sommuş kiloyla çikolata. Aynı şekilde burada Bounty, Snickers ve Twix de var. Diyelim ki Mars çikolatası. Mars bir kilosu dokuz yüz on dokuz sommuş. bir kilo Mars çikolata. Şöyle bir gofret paketi. Gofrete wafli diyorlar. iki yüz gramlık gofret paketi elli iki sommuş. Şu gofret paketi. Şu bir ara Türkiye'de olan Tuç yüz gramlık altmış dört soma inmiş. Halley var Türkiye'den. altmış altı gramlık Halley kırk dokuz som. Biskrem ise yüz on gramlık biskrem kırk dört som. Şurada şöyle pirinçler var. sekiz yüz gramlık pirinç yüz yetmiş altı som. Açıkta da pirinçler var. Onlar çok daha ucuza alınıyor. Mesela açıkta kendileri paketlemişler. Fiyatını üstüne yazmışlar. Şöyle bir nohut mesela. Açıkta nohut. bir buçuk kiloluk nohut yüz yetmiş üç sommuş mesela şu. Mercimekler var. dört yüz gramlık mercimek altmış dokuz sommuş, yetmiş som. Yulaf var. iki yüz elli gramlık yulaf yirmi dört som, yirmi üç buçuk som. Açıkta bulunan pirinç yüz on beş sommuş. Şöyle bir pirinç. Sarı pirinç ise yüz on dokuz som. Mercimek ise bir kilosu doksan dokuz som.
Kurutulmuş kayısı bir kilosu sekiz yüz seksen bir sommuş. Yer fıstığı bir kilosu iki yüz elli altı som. Şöyle bir pasta beş yüz altmış yedi sommuş. Pastalar Türkiye'ye göre pahalı. Şöyle bir et kilosu beş yüz seksen dokuz som. Balıklara bakalım. Şu balık bir kilosu iki yüz seksen altı som. Fiyatları değişiyor. sekiz yüz olan da var bir kilo. dört yüz olan da var. Mamalarına bakalım. Nestle'nin şöyle bir maması iki yüz gramlık iki yüz yetmiş üç sommuş. Nestle Nan diye yine sekiz yüz gram bin altı yüz kırk iki som. Soğuk çay Lipton var. Burada yarım litrelik Lipton kırk dört sommuş. Evet arkadaşlar, market fiyatları bu şekilde. Size yardımcı olduysa kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Videolarda bildirim almak için zili bildirimi açmayı unutmayın. Yorumlarınızı aşağı bekliyorum. Türkiye'deki market fiyatları, Kırgızistan'daki market fiyatları arasındaki farkı nasıl buldunuz? Burası pahalı mı, ucuz mu, gelinebilir mi sizce? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.